Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Sayın Murat Emir şimdi telefon bağlantısıyla K R T Akşam Haberlerine konuk oluyor. Murat Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar, merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi anladığımız kadarıyla az önce sizin gündüz yaptığınız açıklamayı da ekranlara getirdik. Üç kademeli bir e, iddianız ya da e, eleştiriniz var. Bir tanesi bu ilacın kullanımı ile ilgili, üretimiyle ilgili ama bu süreçle bağlantılı olarak da Sayın Fahrettin Koca'nın bağlantılı olduğu bir sağlık grubuyla, özel sağlık grubuyla bu işin alakası ya da iltisakıyla ilgili eleştirileriniz var. Bu son nokta biraz e, ilginç gibi gözüküyor. Şimdi Sayın Fahrettin Koca bir basın toplantısında benim bu grupla artık bir alakam yok diye bir açıklama yapmıştı. E, ondan haberdar mısınız bir? Nasıl bir bağlantı var bu ilacın e, üretimi ya da işte ihracatıyla?
Şöyle adını koyalım. E, Fahrettin Koca'nın Medipol'le benim ilişkim e, yok e, demecini biliyoruz ama ciddiye almıyoruz. Çünkü hem kardeşleri orada fiilen e, yöneticiliğe devam ediyorlar hem de e, o vakıfla olan bağının sürdüğünü biliyoruz. Yani zaten her taşın altından, Sağlık Bakanlığı'nın her yaptığı faaliyetin altından Medipol'e bir kayırmacılık e, çıkıyor. Dolayısıyla burada e, Sayın Bakan oradaki yöneticilik görevinden istifa etmiş olunca Medipol'e bütün bağlarının kesildiğini e, kabul etmemiz için hiçbir gerekçe olmuyor. Bakınız soru şu, birinci soru. Sağlık Bakanlığı, TÜBİTAK yerli Favipiravir sentezi için neden, neye dayanarak Medipol'le anlaşır? Niye? Ya bu sorunun bir cevabı olması gerekir. Yok. Yani dolayısıyla da burada Medipol'e bir kayırmacılık olduğunu biliyoruz. Ama çok daha önemlisi bu iddiadaki bizim o üçüncü aşama dediğiniz. Bakın Favipiravir bilinen tek ilaç ve buna ihtiyaç duyulacağı e, yüz binlerce kutu e, Favipiravir ihtiyacı doğacağı açık seçik ortada. Bir an evvel üretilmesi lazım ve firmalar da başvuruyorlar. Diyorlar Mart'ta e, üç tane firma diyor ki biz Favipiravir üreteceğiz. E bu ruhsatlandırma en fazla bir ay sürer. Ama ruhsat vermiyorlar. Niye? Çünkü Medipol'le Atabay firm, e, firmasının başvurmasını, sentezlemesini ve e, o başvurunun sonuçlanmasını bekletiyorlar. Ne zamana kadar? on Temmuz'a kadar. Yani aylarca. Sonuçta ne oluyor? Dört firmaya birden ruhsat veriyorlar. Dönüyorlar, üç firmayla birden anlaşıyorlar üret diye. Bu arada aslına bakarsanız e, Medipol'e bir avantaj sağlayacağız derken aylarca ilaç üretilmemiş oluyor. Aylarca e, İlaç sıkıntısı çekildi. Son bir aydır ciddi ilaç sıkıntısı vardı. E, birkaç haftadır çözüldü ilaç sıkıntısı ve e, hatta e, klorokin e, yani Plaquenil ilacı verildi hastalara. Dünya Sağlık Örgütü'nün hiçbir etkinliği yok demesine rağmen hani bir ilaç veremedikleri için bir ilaç vermiş gibi olmak için e, klorokin verildi. Yani sonuç olarak burada Medipol'e bir avantaj sağlamak için aylarca üç firma bekletildi ve vatandaşlarımız e, ilaç kıtlığına mahkum edildi bu yüzden.
Şimdi Murat Bey tabii e, bu iddialarınızı tabii e, belgelediğinizi varsayıyorum. Medipol'le alakalı bir belge var mı elinizde?
Kesinlikle zaten belgeli. Ay tabii belgeli. Şimdi diğer firmaların biz Mart'ta başvurduğunu biliyoruz. Ee, e, Haziran'da e, Bakan Varank e, açıklama yaptı. E, Atabay firma ile Medipol ortaklığı, TÜBİTAK ortaklığında yerli ilaç sentezlendi diye. Temmuz'da da dördüne birden aynı gün ruhsat verildi. E, bunların hepsi zaten belgeli, kayıtlı şeyler.
Evet, şimdi e, yine sizin söylediklerinizden anladığım kadarıyla e, bu belirli bir sağlık grubuyla ya da Sayın Fahrettin Koca'nın iltisaklı olduğu sağlık grubuyla e, ilişkisi vesaire bu bir yana bu konudaki sıkıntının e, en azından fiiliyatta giderildiğini söylüyorsunuz. Şu anda e, ihtiyaca yeteri, e, yetecek kadar sağlık kurumlarına dağıtılabiliyor mu bu ilaç bildiğiniz kadarıyla?
Şöyle, şu andaki ihtiyacı yeterli görünüyor. Yani geçen haftaya kadar Favipiravir yoktu hiçbir yerde. E, bu haftanın başına, yani pazartesiden itibaren depolarda Favipiravir bulunmaya başlandı. Çünkü mevcut çalışan bu dört firmanın fabrikaları, üçünün fabrikası üç vardiya çalışıyor gece gündüz. Biz takip ediyoruz. Ama bizim sorumuz şu: gece gündüz üç vardiya çalışan, çalışması gereken, çalışma hakkı kazanmış olan bu firmaları siz niye aylarca bakanlık kapısında beklettiniz? Ve biz geçen ay ciddi ilaç yokluğu olduğunu çok iyi biliyoruz.
Evet. Şimdi e, Murat Bey, sizin e, dile getirdiğiniz bu iddiaları ben bugün Sağlık Bakanlığı'nı arayıp kendilerine ilettim. Sağlık Bakanlığı'nın makamına. Oradan ismini açıklamak istemeyen bir yetkili şu açıklamayı yaptı. O açıklamayı da size ileteyim. Bilmiyorum bununla ilgili söyleyeceğiniz var mı? Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklama şöyle. Türkiye Covid on dokuz salgınının başlamasıyla derhal harekete geçerek zamanında teşhis ve tedaviye yönelik tedbirleri almıştır. Covid on dokuz tedavisinde kullanılan Favipiravir etken maddeli ilaç herhangi bir sıkıntı yaşanmaması için önce yurt dışından temin edilmiş, daha sonra Türkiye'de yerli üretimi için dört ayrı firmaya ruhsat verilmiştir. Üretim yapan tüm firmalar ilgili mevzuat çerçevesinde aynı dönemde ruhsatlandırılmıştır ve ihtiyacı karşılayacak şekilde üretimlerini sürdürmektedir deniyor Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasında. Ne diyorsunuz?
Tamam, doğru söylüyor. Yani aynı zamanda dört firma ruhsatlandırıldı. Zaten biz bunu biliyoruz.
Biz diyoruz ki bu firmalardan üç tanesi Mart ayında başvurdu, bir tanesi Haziran ayında başvurdu. Temmuz onda da ruhsatlandırdın. Niye diğer üçünü beklettin? Neden? Çünkü Medipol'ün ortağı olduğu e, projenin, Atabay firmasının üretim e, ruhsatını almasını bekledin. İddiamız bu. Yani bunu çürüten bir açıklama mı bu? Değil. Ben, bu bizim dediğimizi destekliyor. Niye aynı anda veriyorsun? Yani bunlar yarış atı mı aynı anda koşmaya başlasınlar? Kim bunu hak ettiyse Mart ayında al, Nisan ayında ruhsatlandır, üretime başlasınlar. Ya şimdi Sağlık Bakanlığı bilmiyor mu geçen ay depolarda Favipiravir olmadığını? Herkes biliyor bunu. Biz de zaten bunu söylüyoruz. Hayır desinler ki, hayır biz Mart'ta başvurana Nisan'da başvurduk derlerse benim iddiam çürütülmüş olur. Başka türlü benim iddiam doğru demektir.
Evet, ben de zaten hani Sağlık Bakanlığı'nı bugün ararken Sayın Bakan'ın bizzat bu iddialara cevap vermek üzere hani belki de e, yayınımıza e, konuk olmasını rica ettim ama müsait olmadıklarını söylediler. Belki bu Medipol bağlantısını, bu konuları da sorma imkanımız olurdu. Dileriz önümüzdeki günlerde bunu gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Şimdi buyurun.
Ben aracılığınızla bir şey daha sorayım. Bakın Sayın Bakan canı istediğine cevap veriyor, istemediğine cevap vermiyor. İşte benim adımı da vererek. Şimdi biz test kitinin kaç liraya alındığını sorduk. Bakana bu soru soruldu. Daha önce cevaplamıyordu. Bakan dedi ki altını çizerek söylüyorum. Sağlık Bakanlığı dokuz nokta sekiz liranın üzerinde dedi bir e, test kiti satın almamıştır dedi. Bunu biz biliyoruz. Ama biz şunu soruyoruz. Aylardır ben şu soruyu soruyorum. Bir defa daha bu aracılığıyla sormuş olayım. U S H üzerinden Sağlık Bakanlığı test kitlerini kaç liradan satın aldı, kaç liradan e, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'ne devretti? Arada fiyat farkı faturası kesildi mi? Çünkü biz bunun çok daha fazlaya yapıldığını biliyoruz ve orada yüz milyon liraya yakın bir e, rant elde edildiğini e, bilgisi bize ulaştı. Bu soruyu da cevaplasın Sayın Bakan. Yani U S H bakanlığın dışında bir şey değil ki. Bilmeyenler için söyleyeyim. U S H bakanlığın kurduğu bir şirket, uluslararası ticaret yapan bir şirket. Dolayısıyla alım satımları uzunca bir süre Haziran'a kadar U S H üzerinden yaptı Sağlık Bakanlığı ve asıl fiyatlamanın da orada oluştuğunu biliyoruz. O fiyatı Sağlık Bakanı hiç kimseyle paylaşmıyor. Dolayısıyla orada da büyük bir e, test kiti fiyatında da büyük bir e, yanılma var. O soruyu da eğer fırsatınız olursa Sayın Bakan'a sorabilirsiniz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Sayın Murat Emir.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun efendim, iyi akşamlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Sayın Murat Emir'in iddiaları ve bu iddialarla ilgili olarak Sağlık Bakanlığı'na yaptığımız başvurudan aldığımız cevabı da sizlere iletmiş olduk. Takdir sizlerin, çünkü bu hani özel bir sağlık kuruluşuyla bir ülkenin bizzat Sağlık Bakanı'nın bu tür bir bağlantısı Tabii ki demokratik rejimlerde, açık toplumlarda sorgulanmaya muhtaç ve doyurucu yanıtlar alınmaya muhtaç bir konu. Hani çıkar çatışması ya da çıkar çelişkisi denilen mevzu. Hemen hatırlatayım, geçtiğimiz günlerde Türk Toraks Derneği'nin bir yazısı yayınlandı. İngiliz The Lancet dergisinde, dünyaca ünlü çok saygın bir tıp dergisi The Lancet ya da Neşter isimli dergi. O dergide işte Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın uyguladığı politikalar eleştiriliyor, şeffaf veri paylaşımı olmadığı vesaire. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca geçen hafta bu yazıya cevaben Lancet'e bir mektup yazdı. Ve o mektupta işte iddiaları çürüttüğünü ileri süren karşı tezler öne sürdü. Ama en ilginci o yazının dibine şöyle bir not düşüyor. Çünkü bu tür saygın tıp dergilerinde ya da saygın bilimsel yayınlarda dibine o notu düşmek zorundasınız. Öyle bir teamülü var bu işin. Diyor ki ben Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanıyım ve bu konuda bir çıkar çatışması ya da çelişkisi içinde değilim diyor. Şimdi az önce Murat Emir'in dile getirdiği Sayın Fahrettin Koca artık Medipol grubuyla bir alakam yok diyor ama pek de inandırıcı bulmuyoruz. Çünkü ailesinin mensupları orada yönetim kurulunda ya da sahiplik ilişkisi içinde, iddiaları son derece önemli. O zaman Sayın Doktor Fahrettin Koca'nın bu söyledikleri biraz açıkta kalıyor, havada kalıyor gibi. Dileriz bir gün yayınımıza, bugün de o davetimizi tekrar ilettim kendilerine, e, özel kalemine. İnşallah bir gün yayınımıza konuk olur ve bu iddialara bizzat kendisi doyurucu yanıtlar verme imkanı da kullanır.